Merhaba, günaydınlar herkese. Yola çıktık.
Yoldayız. Selamlar. Herkese merhaba dostlar.
Nereye gidiyoruz?
Uçağa İstanbul'a gidiyoruz.
İstanbul'da nereye gidiyoruz?
İtopya.
İtopya'da ne yapıyoruz?
Yeni bir bilgisayarımız olacak.
Senin eskisi ne oluyor?
Benim bir önceki yayın bilgisayarım ve normal bilgisayarım Bahar'ın olacak.
O zaman İstanbul'a gidince görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, uçuyoruz. Birazdan İstanbul'a ineceğiz. Görüşürüz.
Ben asla ayılamıyorum şu an.
İndik.
<laughs>
Bahar uyuduğu için uçak boyunca. Diyorum ki çıkar diyorum kamerayı. Çekim yapmamız lazım. Ben ben çok kötüyüm.
Ya ama geç yattık.
Çalış.
Erken kalktık.
Klasik sabah uçağı. Sabah da değil aslında. Şu an saat kaç? Saat bir. Arabayı da öyle bir yere bıraktık ki. Tövbeler olsun.
İnşallah.
İnşallah o arabayı döndüğümüzde çekmezler.
İnşallah. Bütün aklım orada kaldı zaten.
Park yeri yoktu dostlar ve uçağa bineceğiz. Arabayı yani ne yapayım, birine emanet edemiyorsun. Şimdi neredeler? Bizi İtopya'dan alacaklar.
Daha kahvaltı falan bile etmedik.
Edeceğiz şimdi inşallah.
İnşallah.
Merhaba.
Heh.
Merhaba Mert. İyilik.
Öyle çevirmemiştim.
Eşim Bahar.
Merhabalar.
Merhaba dostlar.
Selamlar.
Kaydı kapatıyorum. Kahvaltı orada görüşürüz.
Kanka duyuyor musun beni?
Evet.
Kanka bileti ben aldım. Bir kontrol etsene iyice. Gelmişlerdir oğlum o zaman.
Tamam, etekte öyle yazıyor. Arıyor beni hatta şu anda.
Dur bir konuş o zaman. Ben kapatıyorum.
Kapıyı açıyor.
Tamam bay bay.
Alo Esu'cum, biz indik şimdi de arkadaş galiba diğer tarafta.
Onunla konuşuyordum ben, aldınız mı diye.
Aha.
Havaalanındasınız değil mi?
Evet evet indik ama şimdi yani ben WhatsApp'tan yazdım, o uymuyor onun söylediği havaalanıyla benim. Ben Sabiha'da indim ya.
Tamam yok, o bileti zaten onlar da aldı yani, Sabiha olduğu belli de onlar herhalde karıştırmışlar.
Aha.
Ben şimdi bir görüşeyim onunla abi, hemen beş dakikaya sana dönüyorum.
Tamam.
Tamam haydi abi.
Arıyor seni geri.
Alo. Evet derken neyi olması yapalım? Tamam kanka. O zaman tamam biz fırlayacağız gideceğiz. Ama beklemesinler, taksiye binsinler söyle ya. Acıbadem. Aynen. Çok Acıbadem'e gitsinler ya. Taksiyle. Tamam. Kanka bir saniye ya. Buraya vereceğim. Bak biletle ilgili bir şey söyleyecek. Tamam bir baksana.
Alo Etsu, ne yapıyorsun ya? <laughs> Oğlum Levo ben. <laughs> Levo Levo ben. <laughs> Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi abi. Konuştuysanız sıkıntı yok.
Video, videoya selam söylemek ister misin?
Söyleyeyim abi. Buradan herkese selam söylüyorum.
Tamam, biz gidiyoruz İtopya'ya şu an beraber, tamam.
Ha, tamam.
Hadi öpüyorum seni.
Tamamdır abicim, hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Eyvallah.
Evet, buradan tüm e, bu işi organize eden Esu'ya ilk başta teşekkür ediyorum. Sonunda bilgisayarımıza kavuşuyoruz arkadaşlar. Ben bu arada en son sistemi üç buçuk sene önce falan güncelledim. Sonrasında ekran kartı olarak iki bin seksen Super almıştım.
Güncelleme gibi. Sıvı soğutma aktığı için kasam yanmıştı. Sonrasında sekiz bin yedi yüz işlemci ve anakart değişimi, bir sürü bir sürü şey değiştirmek zorunda kalmıştım. O dönem Nvidia bin yetmiş göndermişti. Sonra o bin yetmiş yeterli gelmiyordu. iki bin seksen Super almıştım. Şimdi bakalım ne geliyor bilmiyorum bu arada. Hiçbir fikrim yok.
Sürpriz mi?
Aynen öyle.
İyi bak.
Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Neredeyiz? Midpoint mi burası? Evet.
Evet, Bitcoin.
Akasya mıydı? Evet arkadaşlar, masayı şöyle gösteriyorum. Bakın burada Ayçi yirmi ikinin bulucularından.
Abi ya oradan mı yakaladın bizi?
Bahar Balım. Evet, burada eski H V A takım sahibi Ahmet Bey ve İtopya Mert.
İtopya Mert. O kadar.
<laughs> Biraz önce çok değişik bilgiler öğrendik.
Ne? Ne?
Evet, bununla ilgili video gelecek. <laughs> Abi sana da bir tane kola söyleyeyim, açabiliyor musun bakalım mı? Demin öğrendiklerimden.
Lütfen. Tamam.
Biraz önce evet.
Açamayan bir tık şüphelidir yani.
Kendine ne desin?
Ya kendine ne diyorsa onu demesin.
Erkeğim demesin abi. Ben six pack yapmakla olmuyor bu işler kardeşim.
Kendine
Abi açacağım birazdan ve göreceksiniz. Ben, ben de erkek olacağım.
Hadi bakalım. <laughs> Birazdan erkeklik testi. Charm Coel'in erkekliğe ilk adım attığına tanıklık edeceksiniz. Mağazaya geçmeden önce bir şeyler yiyelim dedik. Kahvaltı etmeden geldik, e, İstanbul'a indik. Zaten klasik İstanbul trafiği. kırk, kırk dakika, kırk beş dakika bir araba yolculuğu.
Uykusuzum, açlıktan ölüyorum.
Ee, evet.
Migrenim tutmak üzere böyle buradan geliyor.
Buraya yapılmıyor mu?
Evet.
Bu bu böyle değil mi?
Yapar, oraya da yapar. Oraya
Ama siz böyle mi yapıyorsunuz?
Abi aman dikkat et. Aman dikkat et.
Abi ben böyle yapacağım bunu.
Geliyor. Erkek değil kadın. Aman abi. <laughs> Uçtu bana.
Let's go.
Tamam şimdi askerlik var sırada.
Hayırlı olsun kardeşim.
İşte bu.
Adam. Babam öyle derdi benim. Sünnet şişeyi şeyle açıp bak <laughs> sünnet.
Bu arada Coca-Cola reklamı gibi.
Şişeyi böyle elle açma açacaksınız. Askerlik derdi. Üç adımı vardı.
Çok acımadı ama.
Ya ona alışıyorsun işte, o yumuşatıyorsun onu zamanla.
Evet, güvenemedim.
Ama bir mutlu olmadım. Ben çok mutluyum bir saat.
<laughs> Çok iyi.
Açabildim diye öyle.
Bedel ödendi. <laughs> Böyle. Mağazada görüşürüz arkadaşlar. İnşallah bilgisayar da alacağız.
Levent balım neredesin?
Değil mi?
Şimdi Beyblade, Beyblade kapışması Fırat'la.
Ya kendi biletini versene, ben şey verdim. Onu verme.
Hadi abi gel. Şu an eşit şartlarda.
Hadi vuruşun bakalım.
Yan mı atacaksın?
Yo yo düz atacağım. Sadece seni bekliyorum düşmesin diye.
Hazır mısın?
Hazır mı? Ben hazırım. Hadi bir, iki, üç.
Benim morlu biraz agresiftir abi.
Benimki, benimki gitti ya.
Evet, seninki bayıldı biraz, böyle yalpalıyor.
Benimki bayıldı bayıldı, yanlamaya başladı.
Belli olma.
Tamam.
Aa işte bu. <laughs>
Oğlum hala dönüyor lan, o ne?
Hayır benim morlu biraz agresiftir
Dönmeye devam.
Oğlum hileli bu.
abi.
Abi gel değişelim. Ben bunu atayım. Bunu nereden sokuyorduk ya? Buradan mı? Umarım buradandır.
Aynen. Sağ tarafından. Biraz sağından sokacaksın dedim.
Hazır mısın?
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi. Hadi bir, iki, üç.
İki. Benimki sanki bir yukarılarda.
Hadi oğlum. Of çok yakın ha.
Çok yana yaptı ya.
Mortingenstreis oldum.
Temas olmazsa bir şans var ama ilk temasta bayılır abi gibi geliyor bana. Bayılır.
Sen bence açılı falan atıyorsun. Seninki böyle oluyor çünkü direkt.
Seninki zaten bir ara şuradan falan dönüp
Aa ama
Evet, evet, evet.
geldi.
Ama buraya çarptı ya ondan bence.
son ana kadar son ana kadar savaşmadı diyebiliriz.
Evet, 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 evet. Bayıldı, bayıldı. Oğlum çok zevkli.
iki sıfır oldu. Best of three'yi kaybettik.
Evet.
Neyse.
Güzel deneme.
Kumarda kaybeden. Kumar diyebilir miyiz buna? Bu şans bence ya.
Oğlum şey var ya, bu orijinalini alın, kıvılcım falan çıksın. Ne kadar?
bin lira bin iki yüz liradan bahsediyorum dediklerim.
Ya bir Diablo
Minimum.
O
Bir tane.
dört bir şey olmaz.
zaman Levent balım.
<laughs> Bir tane Diablo dört.
Bende Diablo vardı biliyor musun? Evde.
Vallahi ya bin iki yüz lira ne?
Ha? İtopya'nın ofisindeyiz arkadaşlar.
Takılmaca burası.
Free.
Burası takılma yeri.
Planlar, gizli planlar.
Planlar, gizli planlar var, aşkım burada.
Orası gizli planlar var abi orada.
Aman Allah'ım, Jahrein yazıyor bir yerde.
Nerede ne yazıyor ya?
Bahreyn ne ya? Bir dakika.
Abi Bahreyn abi o, o Formula bir yarışı.
Allah Allah.
Abi sen bizi çok çalışıyormuş gibisin ama.
Bahreyn.
Max Verstappen, Charles Leclerc, Alonso, Lewis Hamilton, Sergio Perez.
Bu ne?
Amerikan fotoğrafı abi.
Ne yapıyorsun?
Atıyoruz biz de. Dedi ya.
Döndürecek misin?
Öyle değil ama.
Olmadı ama. Öyle değil ama değil.
Ama flick attım abi bu sefer. İki parmakla.
Değişik. Evet.
O zaman bir mağaza turu yapalım.
Let's go mağaza turu.
Mağaza gidelim hadi.
Haydi.
Hadi yürü.
Kamera ne ağzıma niye soktun? Merhaba. Ah çocuğum.
Bunu alacağım. Ne diyorsun?
Bak tokatlanırsın kanka.
Yayın arka planına.
Bu ne lan?
Bildiğin orijinal zırh.
Zırhı mı var oğlum?
Şeye benziyor.
Şeyde böyle.
Dark Souls iki.
Tam olarak.
Peki şey mi? Orijinal derken?
Orijinal bildiğin çelik. Ha, bildiğin senin benim gibi duruyor böyle zırh.
Kesin. Peki hani nasıl diyeyim? O zamanların orijinal...
A, a, evet evet birebir bak. Bildiğin böyle duracak.
Ama taklittir değil mi? Yani oradan kalma falan bir şey değildir.
Çelik ya bildiğin ger gerçekten yok kalma değil tabi de dönme.
He. Kaç dolar?
altı yüz elli, on, on, on iki bin lira, on üç bin lira falan. Değmez mi?
Şeye
Ben evimde olsun isterdim.
Bir şey diyeceğim.
benzemiyor mu?
Arka planında böyle abone geliyor, yayında abone geliyor, parlıyor alttan.
Kesin isterdim odamda. Uf. Oo! Nasıl lan?
<laughs> Yapılıyor.
Nasıl yapıyorsun onu?
Bir bildiğim bildirim gelecek böyle zırhın altından ışık parlayacak. Zırh parlayacak.
Tam fiziksel olarak zırhta mı yapacaksın yoksa?
Fiziksel olarak zırhta yapacağım.
Ha.
Gerçek bir dünyada bir şey etkiliyor ya.
Hmm.
İnsanlar abone olduğunda böyle daha şey olur, güzel olur.
Peki Twitch'e mi abone oldun lan?
Fark etmiyor. O artık nerede yayın yapıyorsan.
Oh yes. Selamlar. Merhabalar abi. Kayıttayız şu anda. Nasılsınız?
Merhabalar, iyi sen nasılsın?
Merhaba.
İyilik valla. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Fark etmek istiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar. Mağaza, itopya, Acıbadem şubesi değil mi bu?
Evet acaba.
Bu arada bayağı güzel ha. Evet. Oğlum çok iyi lan.
Oğlum yapmak istiyorsun değil mi?
He?
Bizim en ufak mağazamız bu. Diğerleri bunlardan çok daha büyük, çok daha dolu dolu ve ve çok daha tasarımları yeni.
Öyle mi? Ama burası ilk göz ağrısı. Burası ilk göz ağrısı olduğu için daha old school mu kalıyor?
Burası ilk göz, ilk göz ağrımız. Evet.
Ama yine de çok güzel duruyor.
İşte bizim yani biraz mütevazılık o söylediğim şey.
Işıklandırmalar falan. Anladım. Ne istiyorsun aşkım? Buradan ne istersen alabiliyorsun.
Oğlum bir şey diyeceğim bu.
Ne oğlum sana çok şeysin nerede?
Asus zaten o. Asus olduğu için hemen alabiliyoruz değil mi?
Bir şey diyeceğim.
Evet. O bizim oldu.
Bu çok güzel değil mi?
Evet, bir dakikam var şu anda. Dokunduğun yirmi beş tane şey senin olacak. <laughs> Bundan veriyorsun değil mi bana?
Ya, evet abi.
Ha?
Abi bir şey diyeceğim. Bu ne ya?
Başka yok abi bunlar. Olsa senden değerli değil.
Var bir tane işte.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten kafamı çeviriyorum orada soldansa.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Bu ne harbiden ya?
Oo.
Aşağı mı ineceğiz?
Evet, sistem orta toplanacak.
Nasıl yani? Ben hiçbir şey seçmedim.
<laughs>
Videoda yapmayalım dedik onu. Sen yine bildiğin gibi.
Tamam gidelim abi, let's go. Şey yap istersen, ne getiriyorsun?
Su getirdim.
Ha?
<laughs> Su getirmek.
<laughs> Bilgisayar parçası gelecekmiş gibi geliyor her yerden. Ben donanımla alakalı böyle ilgisi olan, araştıran vesaire bir insan değilim. Bunu biz zaten takipçilerim, izleyicilerim çok uzun zamandır bilirler. Donanım özürlüsü bir insanmışım. Niye? <laughs> Niye surat yapıyorum? Yani birazcık açıkçası daha genel kitle gibi. İşin içinde olduğum için tabii ki de yıllar içerisinde oradan buradan duyduğum bilgiler var ama çok böyle detaylı değil. Şimdi detaylı konularla ilgili bize yardım olacak İtopya'dan Ali Bey var burada.
Efendim merhabalar. Merhabalar.
Kendisi bize teknik konularda yardımcı olacak. Parça parça gideceğiz. Full bir sistem var değil mi şu an önünde?
Şu an full bir sistem var abi.
Yani bu masanın üstünden daha eklenecek hiçbir şey yok mu benim bilgisayarıma, kasama?
Her şeyin tamamı.
Her şey tamam. Elimdekiler nedir abi benim?
Asus'un e, T F yüz yirmi fanları.
Fanlarımız iki tane beyaz, bir tane siyah var.
Böyle çok sıkıcı bir kasa olsun istemedik.
Renk.
Biraz spoiler olacak ama aynen biraz siyah beyaz ilerleyeceğiz.
Renkli olsun diye mi bu? Peki bunların bir özelliği, yani bahsedilmesi gereken bir özelliği var mı? Soğutma açısından. Ben Antalya'da oturuyorum.
Tabii efendim.
Antalya sıcağında. <laughs>
Çok güzel bir info. Antalya sıcağı.
Ekstra soğutuyor mu yani?
Antalya sıcağında senin bilgisayarının içini çok serin bir şekilde tutabilecek. En azından direkt bunu söyleyebilirim.
Tamam. Üç tane yeterli mi peki? Bir tane daha koymayalım.
üç tane yeter zaten. Hemen rejiye bağlanıyorum. <laughs> Reji.
Sana bağlanmana gerek yok. S***ler üç tane var demem.
Reji.
Gereken sensin.
Abi oraya daha gelmedik ama bak spoiler gidiyor.
Ama senin hatan.
Spoiler gidiyor şu an. Sayın reji.
Vermen lazım spoiler'ı.
Abi oraya geleceğiz.
Tamam, oraya geleceğim arkadaşlar.
Oraya geleceğiz.
Bunlar ufak ama aslında büyük parçalar diyebilir miyiz?
Onlar bayağı ufak ama etkili parçalardan abi.
Evet.
Birazdan anakartımızın üzerine yerleştireceğimiz D D R beş RAM'lerimiz var. altmış dört gigabayt, otuz iki çarpı iki, altmış dört gigabayt total bir RAM kapasiten olacak. Aynen. Orada da iki adet bir terabaytlık, yani totalde iki terabayt M iki S S D'nin bulunuyor.
Bunlar S S D'lerim mi?
Evet abi.
Bu kadar ufaldılar mı ya?
O kadar ufaldılar ya. Diyorum ya ufak ama etkili diye. Tam olarak o sözün arkasında duruyor onlar.
Bir dakika, iki terabaytlık mı dedin?
İki tane bir terabaytlık.
Arkadaşlar iki terabaytlık S S D'ler mini ne diye geçiyor bunlar?
Normal M iki, e, N M, M Ben onu telaffuz edemiyorum.
M iki S S D diye mi geçiyor? Allah Allah, benim kasadakiler neydi ya? Bilmiyorum, çok ufak geldi. Sanki ben de S S D kullanıyorum ama bunun
Ee, sen
SATA olabilir mi?
SATA olabilir abi.
SATA kullanıyor olabilirsin abi.
Olabilir, olabilir.
SATA kullanıyor olabilirsin. Bunlar M iki S S D'ler.
Evet arkadaşlar, bu kadar uzağım yani <laughs> gördünüz. D D R beş RAM'lerimiz var.
otuz iki çarpı iki.
otuz üç. Şu anda dostlar çift P C yayın yapıyorum ben, biliyorsunuz. Neden yapıyoruz çift P C yayını? Çünkü işlemci gücü yayın için ve oyun için aynı anda tek bir işlemci yorulmasın diye yapıyorduk. RAM'ler de aynı şekilde. Şu anda bana söyledikleri, yani deneyeceğim bunu tabii ki de, size de geri dönüş yapacağım. Diyorlar ki iki P C'ye gerek yok, kesinlikle tek P C'den bu işlemciyle bu RAM'lerle çok rahat bir şekilde yayın yapabilirsin dediler. Zaten bunu zamanla test edip göreceğiz hep birlikte. Başka yayıncı arkadaşlarım varmış bu şekilde çift P C sistemlerini tek P C'ye düşüren. Çift P C'de çok fazla teknik zorluk var.
Teknik olarak çok fazla uğraşıyorsun.
Yani
Ekosistemde çok şey değiştirmen gerekiyor.
sesi aktarması, görüntüyü aktarması, Elgato işte vesaire derken o sistemi tek P C'ye düşüreceğiz bugün.
Ekstra ekipman kullanman gerekiyor falan. Burada da işlemcimiz A M D Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz X var.
Ee, Ryzen dokuz ailesinin en güçlü işlemcilerinden bir tanesi olur kendisi.
En güçlüsü değil mi?
En güçlülerden bir tanesi. Kimse en güçlü benim demez ya hani. Hep öyle olur o. En güçlü denmez, hep en güçlülerden bir tanesi denir.
Evet evet. Yani bir numara olamaz.
Bir numara hep boş kalır ya.
Ali yakışıklı diye bu arada videolara çıkıyor. Bunu açıklıyorum. Teknik bilgisi çok yok.
Teknik.
Abi yakışıklı diye birini çıkartacaksanız bu adam çıksın. Lütfen. Ben yakışıklılığımla şey yapmıyorum, övmüyorum. Öyle bir şey.
Instagram ekleyelim senin hemen.
otuz bin takipçisi var Instagram'da.
Harbi mi?
Evet.
Ne yapıyorsun abi sen?
Oha, benim bile yok.
Hugo onun yancısı.
O kadar.
Bak.
Biraz.
Yakın arkadaşlarım sosyal medyayla ilgileniyor.
Ben bu adamı, ben bu adamı YouTube'a başlatacağım ve bu adam da ünlü olacak.
Etiketleme etiketleme.
Yazın buraya.
Yancılıktan kurtuldu.
Evet abi, bu işlemci gerçekten işlemci.
Elimizde canavar gibi bir işlemci var abi. Tek P C yayın yapacağım diyorsun ya. Tek P C yayın yapacaksan bu işlemci seni kurtaracak parça.
Evet.
Hani böyle o gönül rahatlığıyla ben tek P C yayın yapıyorum diyebilmene sebep olacak parça bu.
Yani bu olmadan o iş olmaz. Tek P C yayın yapamazsan, yani hem yayıncılık O B S hem de oyunları tek işlemci kaldırmazsa arkadaşlar iade ediyorlarmış. Neyi iade ediyorlar bilmiyorum.
Öyle bir şey yok mu?
<laughs> Para vermedim.
Bu bilgiyi Tayvan reji, sayın
<laughs>
Böyle bir şey yok. Hayır.
reji, sayın reji.
Hayır. Hayır. Böyle bir şey yok.
Tamam, iade etmiyorlarmış. Ben zaten para vermedim hiç. <laughs>
<laughs> Evet.
Burada sistemimize gücü sağlayacak, çalışmasına sağlayacak, basacak, sisteme gücü basacak olan parça bu abi.
Of. Evet. Power supply'ımız.
Burada da TUF Gaming sekiz yüz elli wattlık seksen Plus Gold sertifikasına sahip.
En çok değiştirdiğim parça olabilir bu benim. Ben bilgisayarlarımı genelde üç sene boyunca aralıksız yirmi dört saat kullanıyorum. Bu zararlı bir şey.
Yani arada bir dinlendirmek daha mantıklı olacaktır.
Kapatmak istemiyorum. Kapatasım gelmiyor. Kapatınca böyle sanki ya geri gelmezse. Bir kere başımdan öyle bir travma geçti çünkü. Bak bilgisayar açıkken hiçbir sıkıntı çıkmıyordu. Yemin ediyorum bak. Bilgisayarı bir gün kapatayım dedim. Sıvı soğutması aktı. Açtığımda yanmaya başladı falan. Tüttü yani. Kapatmayınca olmuyordu bu problem.
Belki daha erken yapman gerekiyordur o kapatma işlemini abi. Öyle de düşünebiliriz.
Ama sanki hiç kapatmasaydım problem olmayacaktı.
Ama hani daha erken kapatsan hiç sanki onu yaşamaya da bilirdin.
Erimiş herhalde, çok fazla açık kaldı. Bilmiyorum artık. Bir daha da hiç sıvı, sıvı soğutma kullanmadım hayatım boyunca.
Hadi ya.
Ne? Rejiden bilgi geldi.
Bunu söyle.
Evet evet.
Sadece P C U'ya özel on yıl garantisi varmış arkadaşlar. Yani on yıl boyunca herhangi bir şey olursa değiştiriyor musun?
Teknik servis karar veriyor.
Teknik servis.
Direkt aynen teknik servis karar veriyor.
Ya su dökmediysen değiş.
Evet, evet, evet. Yani kullanıcı hatası yoksa, ki yüzde doksan kullanıcı hatası olur.
Lan Bora on yaşına gelene kadar vaktimiz var.
Sen yine dört beş yıl açık tutma abi aralıksız. dört beş yıl açık tutmamaya özen gösterirsen hiçbir sıkıntı yaşamazsın.
Tamam. Ben senede bir kere bilgisayarımı kapatacağım en azından, onu söyleyebiliriz.
Sen de tatildeyken abi bize gönder. Biz temizleyelim kasayı, sana geri gönderelim.
Müthiş fikir. Bak bir haftalık tatile gidiyorum ya, o arada size bırakırım kasayı.
Aynen. Evet.
Siz bakımını yaptınız, ben dönerken aldım arabayla.
Tertemiz.
Nasıl?
Çok iyi. Çok iyi plan abi.
Müthiş. on numara beş yıl. Motherboard. Hiçbir fikrim yok bu ana boardla ilgili.
Anakartımız Asus'un TUF Gaming B altı yüz elli Plus D D R beş anakart abi.
Evet.
Ee, üzerinde dört adet RAM slotu bulunuyor. A M beş soket işlemci tipine sahip. Zaten işlemciyi de yedi bin dokuz yüz X'e doldurduk.
Anlamıyorum. <laughs> Soketler ne dedin?
Bu
dört tane RAM slotu var abi.
Tamam, yani dört tane üstüne RAM takabiliyoruz.
bujiler mi yapmış?
Tamam, biz iki tane mi takacağız şu an?
Aynen dört tane takabiliyorsun. Biz iki tane takacağız. İleride yük-, hani yükseltmeye de açık.
Niye iki tane boş? Ben otuz iki, otuz iki, altmış dört, altmış dört daha istiyorum.
Yok.
Abi normalde zaten altmış dört vermemişsen ya. Yapma gözünü seveyim.
Ne? <laughs> Abi yapma.
<laughs> Ya boş soket mi kalır Levo'nun bilgisayarına kardeşim? Siteye girdim. En pahalıyı sırala dedi. Bu kaçıncı sırada?
İlk beşte var.
Neden?
İlk beş mi?
dört, dört falan denir ya.
İlkincisini neden? Birincini, birinciyi neden verme?
Asgari bileşenleri varmış.
O bunun var bu arada, evet.
Ya.
Askeri
Tam askeri bileşen.
Evet.
Military class
<clears throat>
askeri military class sertifikalı.
diye geçer.
TUF serisi
Ne, neden o?
Şöyle bir şey yapalım mı?
normal
Çok özür
Yani...
zaten.
dilerim. Şimdi Ali, bir saniye.
Sanki şey ben ağzımı oynatayım arkadan Hüseyin konuşsun.
Evet, Ali şimdi abi bir daha koysana bir anakartı anlat
Abi koy
Evet abi.
diye.
tekrar bir.
Evet, anakartımız TUF Gaming B altı yüz elli
Hüseyin Hasan ver abi, ben, ben gireceğim şeye.
Taf.
Plus.
Plus, aynen. Hemen anlatıyorum abi anakartımızı.
Daha kuracağız.
Özellikle güçlenen Ryzen serisinin işlemcilerine yeterli gücü besleyebilecek, aynı zamanda serin çalışmasını sağlayacak bir kart. RAM slotu bakımından oldukça zengin ve yüksek megahertzlere rahatlıkla çıkabiliyor. Bunun yanında TUF serisi bildiğimiz üzere Asus'un askeri sınıf bileşenlere sahip serisi. Yani abi senin uzun yıllar kullanımında herhangi bir sorun çıkartmadan sana eşlik edecek bir model.
Müthiş bir anakart.
Evet.
Ne bu?
Bu üçlü priz mi?
Abi bu senin o kuvvetli işlemcini soğutacak, o uzun performans, uzun oyun seanslarında
Ha, asıl fan bu mu?
Sıvı soğutma.
Çok güzel.
e, yanında olacak sıvı soğutma bu abi.
Bu sıvı soğutma mı? Yapma. Demin sıvı soğutmaya neler dedik?
Ama bu
Ama bu
Bunu
akmayacak abi.
akmıyor.
demeyeceksin abi işte.
Müthiş bir sıvı soğutma.
Aynen abi. Senin işlemcini seni ısıtacak parça.
Sıvı soğutma ben en güvendiğim sıvı soğutmadır zaten yıllardır <laughs> kullanmaktan hiç çekinmedim. Antalya'nın sıcağında bizi yarı yolda bırakmayacak, sistemimizi soğutacak.
Ee, Asus'un R O G Ryuo üç üç yüz altmış milimetrelik sıvı soğutması.
Müthiş.
R G B model tabii ki. Arkadan reji beyaz beyaz diyor da abi. Ya beyaz olduğunu söyle.
Beyaz, beyaz renk.
Beyaz bu arada.
Nasıl yani?
Hani beyaz olduğunu söyleme çok
Evet bakın.
Nasıl ya?
gerek olduğunu düşünmemiştim ama. Ya bunun
İsterseniz siyah renk çeşidi de var arkadaşlar. Eğer ki e, çamurda kirlenmesini istemiyorsanız. <laughs> Yağmur. Asıl bomba ekran kartı ne acaba? dört bin yetmiş Ti.
Aynen Asus TUF Gaming R T X dört bin yetmiş Ti overclock
Wow.
Yeni ekran kartımız.
abi. Aynen.
Yeni nesil.
Tabii ki.
dört bin serisinin en son çıkan kart.
Yani dört bin serisi en son çıkan kartı bu bu arada. Gerçekten öyle.
Neden öyle? Çünkü daha diğerlerinin hani nasıl?
En son çıktı çünkü abi.
Hayır, hayır. Mesela şey nasıl oluyor? Sistemi bilmediğim için soruyorum.
dört mesela şey, ilk başta dört bin doksanı duyuruyorlar.
dört bin seksen. Hı hı.
Sonra dört bin sekseni duyuruyorlar, sonra aşağı iniyor.
Ha öyle mi?
Evet.
Hı hı.
Peki mesela şu muhabbet, yani şu T I nedir abi?
Eskiden titanyum kasa demek oluyordu. Artık güçlendirilmiş versiyon gibi takılıyor.
Şey yani o bir markalaştı gibi oldu.
Evet, artık markalaştı.
Bir sanki bir bir serisi gibi mi?
Bir ara süper yaptılar. Süperi kullanıcı tutmadı.
Aynen bir ara aynen.
Hmm.
T'ye geri döndüler.
Evet işte bende iki bin seksen Super var.
Bende de.
İşte dört bin yetmiş Ti ekran kartımız var. GeForce R T X zaten D L S S üç, Ray Tracing, Reflex, Studio ne işe yarıyor abi?
D L S S. Abi Nvidia Studio genelde içerik üreticilerin, tasarımların, e, tasarımcıların falan kullandığı her şey orada.
Bu sesi falan ayıran muhabbet o muydu? Ha?
Hı hı.
Oydu değil mi? Bu sanki arkada böyle fön makinesi açıyorlardı ama o sesi ayırıp sadece senin sesini alıyordu.
Hepsi orada. Hiçbiri gitmiyor işte.
Öyle bir şeyler hatırlıyorum ben.
Aynen.
O direkt o.
Kamerada gözünü takip ediyor falan.
Bu değil mi direkt?
Her, hep bütün teknolojiler orada.
Yani bu ekran kartını kullandığım sürece o içindeki teknoloji direkt
Sen de bütün
Hep sende.
şey de aynı şekilde değil mi? Bu otomatik green screen muhabbetleri falan.
teknolojileri alacaksın. Hı hı.
Yani hepsini deneyeceğim bunu.
Direkt hep, hep zaten Nvidia Studio'nun içerisinde.
Ali sen kadrajdan çıksana. Levent abi gayet iyi anlatıyor. <laughs>
Vallahi her şeyi biliyormuş zaten abi. Benim de çok da anlatmama gerek yok. Sen zaten konuya hakimsin.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Tabii ki de insanın yepyeni bir sistemi olması çok güzel. Yani çocukluğumda sanki beş yaşına döndüm şu anda. Babam ilk bilgisayarımı getirdi ve koydu gibi hissediyorum. Başka bir şeyimiz kalmadı değil mi? Kasalar ve monitörlere geçeceğiz.
Abi kasamız ve monitörlerimiz var.
Bunlar donanımsal olarak, yani kasanın içindeki şeyler.
Buraya kadar arkadaşlar. Dünya çapında bir ekran kartımız var. Şu anda benim kullanmış olduğum zaten iki bin seksen Super vardı. İdare ediyordu, yetmiyordu. Hatta biliyorsunuz yeni nesil oyunlarda
Sen bana yetmeyeni mi veriyorsun şimdi? Ben Diablo dört oynayamayacağım mı?
oynarsın. Ben Diablo dördün yayınını yaptım. Hogwarts.
Kapanıyor ama bilgisayarın.
Ama o
Levent abi.
<laughs>
bakın.
Sene sonu bir tane daha video.
Sene sonu da Bahar ablaya, şey Bahar Hanım'a, eşime.
Evet. <laughs>
Aga tamam istemiyorum ya.
Arkadaşlar tamam bebeğim sen geç ben çekeyim hadi. Senin bilgisayarınmış gibi olsun.
Ne?
Ben iki bin seksende devam ederim.
Yalan konuşma şimdi.
Vallahi sen istiyorsan.
Bu benim oldu yani.
Olsun istiyorsan.
İstiyorum.
Tamam.
Sen iki bin seksende devam et.
Ben yaparım. Night oynuyorum zaten.
Beni niye aldın buraya şu an?
Devam edin.
Bana sene sonunda daha güzelini yapacaklar ya.
Bak bu içiydi. Ben iç özelliklerine bakalım. Sen kasa ve...
En dört bin doksan mı en yükseği ne?
Evet.
Bana dört bin doksan vereceklermiş hemen.
Ben demedim böyle bir şey. Ben de demedim böyle bir şey. Tekrar söylüyorum.
Tamam ben sana dört bin doksan vereceğim bebeğim.
Tamam. Levent abiyle ortak beraber.
Hadi geç çekeyim seni. <laughs> Geç geç.
Burada görmüş olduğunuz monitör. Evet Ali Bey.
Abi e, iki yüz yetmiş hertz bir M S'lik, sen zaten kaliteli sağlam bir oyuncusun. Sağlam bir oyuncunun da sağlam bir monitöre ihtiyacı olur diye bu modeli bu modele uygun gördük.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Z R iki, Z R iki.
E, Fast I P S paneli var. Yani oyun oynarken hiçbir detayı kaçırmayacaksın. Hiçbir görüntüde gecikme, yırtılma, kırılma gibi şeylerin olmayacak.
Hı hı.
Akıcı bir şekilde rahatça oyununu oynayabileceksin.
H D R onu söyle be. H D R on de.
H D R on.
Renkleri de Apple kalitesinde gösteriyor.
İşte reji bu yüzden çok önemli. Rejiye bağlanıyorum. Evet, şimdi lip sync teknolojisi aktif oldu. Sendeyiz. Ee, abi bu senin ana monitörün olacak.
Hı hı.
Ee, monitörden birazcık bahsetmem gerekirse.
Öncelikle ben Hürkan'ın kanallarına çıkıyorum. Yanında Mentor'un kanallarında çıkıyorum. Buralarda hep arkalarında gözüküyorum. Arkadaşlarım, çok yakın arkadaşlarım. Bunun yanı sıra monitörümüze gelirsek Asus Strix X G yirmi dört dokuz C M modeli iki yüz yetmiş hertz'e kadar overclocklanabiliyor. Bu da bizim yenileme hızımız oluyor. Bunun yanı sıra en güncel panellerden biri olan Fast I P S'e sahip bir M S'lik yenileme süresiyle zaten oyunumuz aşırı akıcı. Hem Nvidia G-Sync'i aynı zamanda A M D FreeSync Premium'u destekliyor. Bunun yanı sıra H D R on'la beraber hem özel tasarım işlerinizde hem izlediğiniz filmlerde siyahları siyah olarak çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Kapatmadan önce son kez şeyi söylemek istiyorum. Ben Mentor'la Hürkan'ın yancısıyım.
Abi sen...
Sanki bu daha çok hani beni roastlama videosu gibi. Hani böyle ama
Şu anda Mentor'un kanalında sana, sana kışkırtma çekiliyor ama.
Ege falan takılır makılır o yüzden.
Bu arkadaşlar görmüş olduğunuz benim ana monitörüm olacak bundan sonra.
bir an görmüş olduğunuz mentorun yancısı değil. O kadar korktum ki.
Psikolojik
Adam,
O kadar
travması oldu.
adam anksiyete sebebi oldu.
korktum ki.
Bu da yan monitörümüz.
Aynen abi.
Yani chat'i, işte alertleri vesaire göreceğimiz.
Bunu niye renkli yapmamışlar?
Yok.
Bir segment farkı olsun.
Tabii yani şimdi bu main monitör, bu yan monitör, anladın mı?
Premium.
Ama kimisi için bu da main monitör.
Bu arada gerçekten öyle yüz altmış beş Hz bu arada o da.
Evet, yüz altmış beş hertz bir M S.
yüz altmış beş hertz'lik bir, bu da ikinci main monitör o zaman bundan sonra.
<laughs> Evet öyle olur bu arada.
Ben ana ekranda oyun oynarken yan ekranda da mesela Charmcoin'in I Ç yirmi iki videosunu izliyorum kardeşim.
Mesela.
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 Sonuçta onu da kaliteli görmem gerekmiyor mu?
Doğru.
Bitti bu kadar.
Evet arkadaşlar, şimdi bunların bütün bu parçaların hepsini montaj edeceğiz.
Ve geçtik. Montajlar gelsin abi sonrasında.
Şu anda daha kasa kuruluyor arkadaşlar.
Ve kasa çok tatlı değil mi?
Bu çok değişik, taşımak için şey mi yapmışlar?
Evet, taşımak için. Evet.
Çok ilginç. İlk defa böyle tutma yerleri olan bir kasa hatırlıyorum.
Ve şekli semali çok özel, çok yeni bir kasa çünkü.
Çünkü bizim çocukluğumuz şeydir böyle, o sığmaz böyle falan diye bir elde monitör bir yönde şey, gidersin bilgisayarcıya
Evet.
Sana şurada küçük bir asmeri bıraktık istersen.
forma hatırlayın. Çıkarmasam mı acaba?
Çıkart.
Hadi.
Alıyor musun? Aha. Oh. Hop.
Hop, hadi hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu yani öbür gün geri getirsen almayalım diye.
Bu da
<laughs>
Ya bak mesela kablolar artık böyle daha böyle bak hepsi.
güzelli toplanıyor tabii.
Bak direkt şey abi. Mesela kablo kablo değil. Korumalar marumalar her şeyim var.
O az önce söylediğin ufak S S'ler şunların altında artık abi işte böyle korumalı, soğutmalı.
Ha, S S D'ler onun içinde mi şu anda? Takılı yani şu an.
O zırh, evet, zırhın altında şu an.
Takılı. Ki Antalya sıcağına karşı Asus TUF soğutsun diye. O zaman biraz daha ilerlediğinde tekrar gelelim.
Tam halini göreceğiz. Bu bittikten sonra da bazı şeyler var.
Sürprizler.
Bazı sürprizler.
Sürprizler. Evet arkadaşlar.
Hemen.
Nereye gidiyoruz abi?
Tekrar geri gidiyoruz. Bu sefer abi senin de hani montajında payın olsun diye.
Yani bizim de parmağımız mı olmuş oluyor?
Evet abi. Abi gördüğün gibi burada kablomuz var.
Bu kablomuz tam olarak bu şekilde mi?
Buraya. Evet abi.
Bu
Tak. Oldu bu arada abi. O kadar şey değil.
bu kadar mı?
Bitti abi.
Tamam, <laughs> ikiye bölüyoruz.
Abi montajı yaptım bu arada abi. Ha, bak.
Evet, ben hallettim arkadaşlar. Ben gitgide doluyor içi.
Hiçbir şey yapmadın ha.
Şu anda ekran kartımız, bunun arkası, bu işlemcimiz zaten.
Evet, işlemcimiz orada.
Bu sıvı soğutma.
Evet abi. S S D'ler hemen şu alttalar.
S S D'ler, şunun arkasında mıydı S S D'ler?
Evet.
Çok fena.
Alt fanlarımız buradalar. E zaten bunu bir çalıştırmak kaldı geriye.
Let's fucking go.
Sistem kuruldu. Gidiyoruz. Biz de ilk defa göreceğiz.
Atmosfer sağlık abi bu arada.
Aç.
Boom. Ve boom. Ana monitörümüz bu. Hem Asus'a hem de İtopya'ya teşekkür ediyoruz. Size veriyorum ve sürprizimize geçiyor muyuz?
Hadi sürprizimize geçelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu bizim kasamız. Ondan sonra neyimiz vardı? Bu bu benim ana sistemim.
Şimdi abi bu senin ana sisteminde. Ee, bir de yine senin adına insanların alabileceği daha uygun fiyatlı bir sistem daha hazırladık.
Bu profesyoneller için. Şimdi arkadaşlar bu Levoraptor iki tane sistemimiz olacak. Bu fiyat performans, yani hem en uyguna en iyi performansı almak isteyenler için bir sistemimiz var. Ali size o sistemden bahsedecek.
Nelerimiz var Ali şu anda bu sistemin içerisinde?
Abi öncelikle işlemcimiz Intel Core i üç on üç bin yüz F.
Hı hı.
Ee, zaten fiyat performans sistemlerde bizim sıkça gördüğümüz işlemcilerden bir tanesi.
En çok kullanılan, en yaygın işlemcilerden bir tanesi.
Aynen. Fiyat performans tam aile dostu güzel bir işlemci.
Hı hı.
Ee, anakartımız Asus'un Prime H altı yüz M K modeli. D D R dört bir anakart. Bu anakartımızın üzerinde de G-Skill'in Ripjaws.
RAM'leri mi var?
Aynen.
Bunlar da D D R dört RAM'ler. D D R dört anakartımız. D D R dört RAM'lerimiz.
D D R dört anakartımız sekiz çarpı iki abi.
Peki kaç gigabayt RAM?
iki adet kullandık.
on altı.
Aynen totalde on altı gigabayt RAM kapasitemiz var.
on altı gigabayt RAM'imiz var burada.
Depolama birimi olarak V D W beş yüz gigabaytlık bir S S D'miz mevcut.
S S D'miz mevcut.
Aynen. Ekran kartı da Asus'un R T X üç bin altmış ekran kartı.
Ekran kartımız.
Tam bir fiyat performans.
Bunda yine Ray Tracing D L S S özellikleri var.
Aynı şekilde aynen ve, e, overclock.
üç bin altmış. Peki power supply'ımız mı?
Bir de şöyle bir de şöyle Asus'un TUF Gaming beş yüz elli wattlık bir güç kaynağı var bu sisteme güç veren ve kasamız ve kasamızı aldım abi ben ya.
Bir de buradan power supply'ımız geldi. <laughs> Aldın mı?
Bir de kasamız var burada Asus G T üç yüz bir. Güzel şık tasarıma sahip. Ben böyle dururum sabaha kadar.
Ee, şimdi arkadaşlar bu sistemimiz dediğim gibi fiyat performans için bu sistemin toplamı hepsini bir araya getirdiğimiz zaman ne kadar ediyor abi?
Abi fiyatını hani şu an bilmez. Biz de bilmiyoruz.
Evet şu an belli.
O zaman şuraya yazdık.
Yazdık abi şurada.
Siz bize söyle bu sistemin fiyatı arkadaşlar.
Levo Raptor ürün fiyatını açıklamaya bıraktık.
Ben bu kadar dengeli duramam.
Dokunmatiği var mı?
<laughs>
<laughs> O kadar da değil.
Çok güzel duruyor. Güle güle kullan aşkım.
on numara beş yıldız oldu. Evet dostlar, İstanbul'a geldik. İtopya'yı ziyaret ettik. Asus ve İtopya işbirliğinde bilgisayarımızı dizdik. Aynı zamanda size de bir sistem çıkardık. Bir tane daha sistem çıkaracağız. Onu da bu videonun linkine koyacağım. O sistemimizin ismi de ben özel olarak istedim, Levo Bus olacak. Levo Bus sistemini de almak istiyorsanız zaten linkler açıklama bölümünde. Buradan İtopya'ya da Asus'a da çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda, yani ev vlogunda bir sistemin kurulmuş halini direkt olarak odamda görebileceksiniz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Like atın, yorum atın, bas. Bay bay. Güzel ama değil mi?
Biraz daha soldan ya.
Dünyanın en iyi, bak dünyanın en iyi işlemcisi olan A M D Ryzen.
Ve dört bin yetmiş Ti'miz var, onu besleyecek. Onu çıkartacak. Şey de işte seni işte çift P C'den tek P C'ye geçirecek parça bu filan.
Abi bu Kemal Can Parlak'ın K C P'si.
Evet abi.
Burada da sayaçlarımız var abi. Mesela ofisimize bayağı da trek saldırısı olmuyor.
Direkt saldırısı. Şimdi niye ters diye soracaksınız. Biz bunu ilk başta şurada kullanıyorduk.
Bak var ya solda hemen.
Tam tersi bir şey.
Ama ters kullanıyormuşuz. Sonra buraya asmaya karar verdik ama yazıyı silmek yerine her gün böyle değiştirmeye karar verdik ondan sonra.
Bruh.